Evet, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın basın toplantısından bir bölümü ekranlarınıza getirdik. E, iki ölümü Profesör Doktor Sayın Nevzat Alkan'la e, konuşacağız demiştik. Cem e, Garipoğlu'nun e, otopsi görüntülerini, fotoğraflarını paylaşıyoruz izleyicilerimizle. Hocam, daha önce e, ölümü gerçekleşmiş bir ceset eğer Cem Garipoğlu'nun cesedi diye e, bir şekilde sisteme, sürece e, entegre edilmişse, yani mesela dört beş gün önce ölmüş bir cesedi e, alıp koymuş olsalardı ve o otopsiye girmiş olsaydı, bu sonuçlar e, yine fotoğraflarda görülür müydü?
Aslında şöyle diyelim, hani töhmet altında kalan ya da ithama uğrayan insan sayısına şöyle bir bakarsak, bir kere şimdi Silivri cezaevinde şahıs öldü.
Tabii. Hı hı.
Cezaevi iç güvenliğini sağlayan infaz ve koruma memurları gördü.
Evet.
Muhtemelen onlar soruşturma da geçirmiştir.
Evet.
Niye ölümü önleyemedi diye.
Tabii.
Dış güvenliği sağlayan jandarma gördü.
Tabii. Zaten jandarma kriminalin bulgu notları da var burada.
Laboratuvar şeyleri var, delil poşetleri. Artı yüz on iki ekibi gelmiştir mutlaka. Onlar var. Hadi onlar şey diyebilir, hani bizi çağırdılar, bilmiyoruz kimdi falan.
Hı hı.
Silivri savcısı var. Hı hı. Cenaze İstanbul'a gelecek Bakırköy savcısı, bütün adli tıp, gömenler falan. Yani töhmet altında kalan çok kişi var. Öyle olunca bu kadar insanı bir şekilde organize etmek mümkün mü? Bence değil.
Kolay değil.
Ama şimdi tabii bu itha, ithamları baştan bir şekilde savcılıkların çürütmesi gerekirdi. Net açıklama yapması gerekirdi. Çünkü yapılan çok işlem var. Aslında kamuoyuyla peyderpey paylaşıldı ama şimdi herhalde mecbur kaldılar artık açıklamaya. Şimdi sonuç itibariyle bir ceset ve gelecek otopsi işlemi yapılacak ve şu an gömüldüğü yer de belli. Zaten konu onun üzerinden gidiyor ya, mezar açalım, D N A testi yapalım diye. Hani bu kadar işi organize edebilecek, cüret gösterebilecek bir grup var mı? Bence yok. Ama sonuç itibariyle dört beş günlük bir ceset olsa, ki ceset otopsiye maruz bırakılırken mutlaka fotoğraf çekilmiş ki zaten şu an basın yayın organlarında onlar var.
Şimdi bu arada tabii biz yüz fotoğraflarını paylaşamıyoruz ama haberi yapan arkadaşımız çok benzediğini söylüyor yani.
Şöyle olur, şimdi otopsiyle ilgili düzenlemede ceza muhakemesi kanununda otopsi esnasında görüntüler kaydedilir diyor. Yani görüntü alınır diyor. Fotoğraf ya da video demiyor. Ama bu dosyada hani videoya kaydedildi mi, sırf fotoğraf mı var? Sanki sırf fotoğraf var gibi. Orada kimlik için fotoğraf çekilir, yüzüyle ilgili. Artı bütün lezyonlarla ilgili çekilir. Bunlar hani işte elindeki morluklar vesaire hani gösterdiğine göre Ne varsa olağan dışı görülen, artı boynundaki iz falan, çünkü ası olduğu için hepsi ortaya konmuştur. Bunları tabii basın yayın organlarıyla tam paylaşmamış olabilirler ama evet. Bilirkişi raporu sunulduğu dendiğine göre şimdi konuyla ilgili onlar herhalde paylaşmıştır. Ama sonuç itibariyle bu ithamı ortadan kaldırıp gidermek lazım şüpheyi de. Çünkü ülke için kötü bir durum.
Evet, evet. Şimdi hocam bir ölüm daha var. Korhan Berzeg çok önemli bir akademisyendi, çok önemli bir ekonomistti. Onun ölümüyle ilgili süreci takip ediyoruz. Zaten aylardır kayıptı ve sonunda ona ait olduğu ifade edilen kemik parçalarına ulaşıldı. Yapılan testlerde bulunan kemik parçalarının ve kafatasının Korhan Berzeg'in olduğunu ortaya koyuyor. Bir son duruma ilişkin haberimiz var. Hızlıca birlikte izleyelim, ardından onun üzerine de konuşalım isterim. Tamam. İzliyoruz.
Ekipler Korhan Berzeg'in ölümündeki sır perdesini aralamaya çalışıyor. Geçen yıl Balıkesir Gönen'de kaybolan ekonomist Korhan Berzeg'e ait kıyafet, kemik parçaları, banka ve kredi kartlarının bulunduğu alanda geniş çaplı arama yapıldı. Bölgedeki yoğun bitki örtüsü nedeniyle tırmıklarla arama yapan ekipler herhangi bir delile ulaşamadı. Ekipler kemiklerin bulunduğu alanı daha önce dokuz kez tararken o dönemde Korhan Berzeg'e ait herhangi bir iz bulunamamıştı. Bu nedenle kemiklerin yabani hayvanlar tarafından dere kenarına atılmış olabileceği değerlendiriliyor. Ekipler aynı zamanda sırtlanların üreme alanı olan bölgede ekonomistin sırtlan saldırısı sonucu öldürülmüş olma ihtimali üzerinde de duruyor. Korhan Berzeg'in kesin ölüm nedeni ise otopsi sonucu kesinleşecek ve kemikler adli tıp incelemelerinin ardından toprağa verilecek. seksen üç yaşındaki Korhan Berzeg, Balıkesir Gönen'e bağlı Armutlu mahallesindeki evinden on yedi Haziran iki bin yirmi üçte köpeği Tina ile ayrılmış, yürüyüşe çıkan ekonomist bir daha geri dönmemişti.
Evet hocam, haber bu. Son günlerde yaşananları da izleyicilerimizle paylaşmış olduk. Günlerce, haftalarca arandı ancak bulunamadı. Ve geçtiğimiz hafta ise ona ait olduğu öne sürülen kemik parçalarıyla karşılaşıldı. İşte kızı İngiltere'den geldi ve D N A ile ilgili bir tespit süreci yaşandı. Bir hayli hızlı ilerliyor anladığım kadarıyla, yeni teknolojiler buna müsaade ediyor. E, nasıl işliyor süreç? Bize anlatır mısınız hızlıca?
Şöyle, şimdi yaklaşık bu haber ortaya çıktığında üç yüz on iki gündür kayıp olan birisi vardı ve sonrasında Bir bölgede kemik parçaları artı dokular, pantolon, hı hı. kimlik kartları vesaire bulununca şahsa ait olduğu en azından kimlik kartıyla falan anlaşıldı. Sonra D N A incelemesi sanırım Bursa Adli Tıp'ta yapıldı ve oraya işte İngiltere'den gelen kızının doku örnekleriyle karşılaştırma yapıldı. Bu hızlı bir şey. Yani birkaç gün içinde çıkan bir şey ve kamuoyuyla da paylaşıldı ve uyum gösteriyor. Kendisi Korhan Berzeg'tir diye. İzleyen günlerde başka kemik parçaları falan da bulundu ve artık herhalde şüphe kalmadı ölen odur diye. Ama bu hale nasıl geldi ceset? Bir kere üç yüz küsür gün atmosferde bu şekilde doğanın içinde kalırsa ceset parçalanıyor. İşte vahşi hayvanlar ya da evcil hayvanlarla vesaire. Yani mantık şöyle, en çok açık havada kalan cesetler kolaylıkla ortadan kalkar.
Yani kemik üzerindeki dokunun tamamen ortadan kalkması için açık havada bulunması daha etkili mi?
Açık havada olursa bu hızlanır. Suda olursa daha yavaş olur. Hı hı. Toprak altında olursa da yaklaşık işte bir beş sene gibi bir süreyle yumuşak dokular kayboluyor ama şimdi burada tabii kemikler her zaman kalır hı hı. ve kemikler üzerinde inceleme yapılacak. Artık kalan doku parçaları üzerinde ve elbiseler üzerinde. İşte o yaralar gerçekten hani ölüm sonrası bir vahşi hayvana mı bağlı yoksa ölüm öncesi oluşmuş bir yara mı var falan hepsi değerlendirilecek. Yani şu an daha henüz otopsi raporu çıkmadı. Hı hı. Şu an çıkan şahıs Korhan Berzeg'tir bilgisi. Hı hı. Ama izleyen zaman içinde ki bu bir birkaç ayı bulur. Rapor çıkacak ve ölüm nedeni hakkında bir yorum yapılacak.
Evet, özellikle vahşi hayvan parçalamasına ilişkin e, bilgi alınabilir mi bulunan kemiklerden?
Kesinlikle alınır. Yani kemik üzerindeki travmatik değişikliklerin ne olduğu ile ilgili yorum yapılır. Çünkü hani bir şiddet gördüyse ateş, silah, kestirici alet gibi kemikte iz bıraktıysa bunlar da anlaşılır, yorumlanır. Vahşi hayvana bağlı da ama asıl oradaki sorun şu, ölüm öncesi mi sonrası mı oldu? Asıl onun cevaplanması gerekiyor. Çünkü bu mekanizmayı da açıklayacak bir şey.
Bu da kolay kolay tespit edilebilir bir şey midir?
Ama nasıl?
Bu kolay tespit edilebilir bir şey midir?
Yani doku parçası varsa tespit edilebilecek.
Yani öl, ölüm ölümden sonra e, cesedin parçalanıp parçalanmadığı yoksa
Tabii o tespit edilebilir. Bir evvelki haberinizde vardı ya, genç kızın kafasını işte çöp tenekesine atmışlar ama ölüm öncesi mi sonrası mı kesilmiş diye. Bu tespit edilebiliyor.
tespit edilebilen bir şey. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, yayınımızın bu bölümünde iki olayın analizini yapacağız. Biri İstanbul Bahçeşehir'de on beş yıl önce Cem Garipoğlu tarafından vahşice katledilen Münevver Karabulut cinayeti. Münevver Karabulut'un katili Cem Garipoğlu'nun olduğu iddia edilen otopsi fotoğraflarını e, analiz edeceğiz. Diğer olaysa Korhan Berzeg'in ölümü. Her iki gelişmeyi de adli tıp uzmanı Profesör Doktor Sayın Nevzat Alkan'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bilmukabele. Şimdi e, Sabah gazetesinde fotoğraflar yayınlandı. Otopsi fotoğrafları oldu. Tabii cesedin yüzünü biz yayıncılık ilkeleri gereği paylaşamıyoruz izleyicilerimizle. Ama bazı fotoğraflardan hareketle de analizler yapabilmemiz mümkün. Şimdi e, katil kendini hapishanede astı, iddia edilen e, ve bildiğimiz e, bu, ama buna inanmayan da pek çok insan var. Münevver Karabulut'un e, babası başta olmak üzere onlar e, mezarın açılmasını ve e, o kişinin e, mezarda yatan e, kişinin e, katil olup olmadığının incelenmesini, araştırılmasını istiyorlar. Ama bunlar da işte o dönemde, yani e, şahıs Cem Garipoğlu intihar ettikten sonra yapılan otopsiye dair fotoğraflar. Fotoğraflar üzerinden e, analizde bulunmak gerekirse e, kişi kendini e, asarak ölmüş, hayatına son vermiş. E, bunlar da e, Cem Garipoğlu, Garipoğlu olduğu iddia edilen cesedin e, fotoğrafları. Bu fotoğraflardaki e, bazı görsel detaylar var. Bunlar bize ne söylüyor? Örneğin e, tırnakların morardığını görüyoruz burada. Bu neye işarettir?
Şöyle, asıyla ölen insanlarda kan dolaşımı durduğu için vücudun uç kısımlarında siyanoz dediğimiz morluk ortaya çıkar. Hı hı. Çünkü kan oksijensiz kalır ve hı hı. ortaya çıkan karbondioksit bu şekilde siyanoze bir görüntü verir. Ona delalet eder. Yani el uçları, ayak uçları bu şekilde mor bekleriz.
Ne kadar zamanda morarmalar başlar?
İşte ölüm asıyla yaklaşık doksan saniyede ölürse şahıs, hı hı. dolaşım duracak ve hı hı. o esnada da artık morarmaya başlayacak.
Morarmalar hemen başlar diyorsunuz.
Tabii tabii.
Yani e, kendini asarak, e, asıyla diye ifade ettiniz değil mi? Asıyla e, hayatını e, kaybetmiş olan bir insanda bu morarmaların olması son derece e, normal.
Bir tek ası demeyelim de şimdi bu olayda ası iddiası olduğu için koğuşta kendini iple astı diye o olayda bu beklenir. Yoksa başka ölümlerde de beklenir.
Bu, bu beklenir.